Otobanlar aslında dünyanın her yerinde birbirine benziyor. Ama o bir yollar daha zevkli. Viraj gidiyorsun, rampa iniyorsun, çıkıyorsun, sürekli oyalanıyorsun bir şeylerle. Hürsün, tek başınasın. İstersen şarkı söylüyorsun, istersen ağlıyorsun. Kafayı değiştirmek demek bir markaya takılıp kalmak değildir. Biz Mercedes'e 2018'de geçtik. Performanslarını gördük, beğendik, ondan sonra tercih yaptık. Yani böyle gözü kapalı da almadık. 3 tane aldık ilk başta. Daha iyi yakıt getiriyor, daha az bakım masrafı çıkarttığını gördüğümüzde patronun hepsini Mercedes'e çevirmeye karar verdi. Şu anda bizim filoda Mercedes'ten başka araç kalmadı. Şoförün rahatlığı daha önemli çünkü sonuçta bütün firmanın yükünü şoförler çekiyor. Nasıl evlerimizi daha geniş istiyorsak kabinimizi de daha geniş istiyor insanlar. Patronlara yakıtıyla, az bakımıyla hitap ediyor. Şoförler de istediği geniş rahat kabin, hayalet ekran, tablet ekran, anahtarsız çalıştırma, park kliması, rotardar, yani şoförlerin tam istediği bütün özellikler içinde. Çok dikkat çekiyor bu araçlar piyasada yeni olduğu için her durduğun molada, girdiğin testlerde, fabrikalarda, yüklemelerde şeyde insanların dikkatini çekiyor. İçine girip bakmak istiyorlar. Aynalar nasıl çalıştığını falan hepsini merak ediyorlar arkadaşlar. Türkiye'de üretiliyor olması büyük bir avantaj. Sonuçta fabrikası burada, yedek parçası burada. Şimdi yurt dışına gidiyorsun, orada görüyorsun burada Aksaray'da yapılmış araçları. Adama diyorsun biz ürettik, ha, Türkiye'de ürettik diyebiliyorsun. Orada biraz havan oluyor yani. 20 sene önceki araçlar değil bunlar. Daha teknolojik, daha elektronik. Ona göre de mecburen kendini geliştirmek zorundasın. Bir denesinler, ondan sonra kararlarını versinler. Eminim kafalarındaki fikirler değişecektir. Bu Actros'ta yani ev konforun hepsi var ama sadece ailen eksiktir burada. Bir de ailen de yanına getirdiğin zaman hiçbir eksiğin kalmayacak galiba.